Merhaba, ben Ayşe Şevval Malkoç. Bilgisayar Mühendisliği bölümünü kazandım. Bugün kayıt süreci tamamlandı. Okulun açılmasını dört gözle bekliyorum.
OSTİM'i tercih etme sebeplerinden en büyük, bunu övmezsem <laughs> olmaz çünkü, İş olanaklarının bu kadar yoğun olması. Çünkü hiçbir üniversitede bu kadar değildi. Ve bizim bölümlerde iş bulmak fazlasıyla zorken burada staj imkanlarıyla iş bulmak yeterince kolay diye düşünüyorum. Bugün okulumuza kayıt yaptırdım. Açılmasını heyecanla bekliyoruz.
Oğlumu kayda getirdik. Rabbim inşallah mezuniyetinde görmeyi nasip etsin. Oğlum burayı çok istiyordu yani. Özellikle böyle gelecek açısından daha verimli olacağını düşündü oğlum. Araştırdı.
Merhabalar, ben Aysel Aydınoğlu. Kızım Cansu pazarlama bölümünü kazandı 4 yıllık %50 burslu olarak. Çok heyecanlıyız, çok sevinçliyiz. İnşallah bitirmek de nasip olur.
Ben Seferen Yılmaz, OSTİM Teknik Yazılım Mühendisliğini kazandım. Bugün de kayda geldim. Burayı tercih etme sebebim staj imkanları ve burada alacağım eğitimin kalitesine güvenmem.
Arda Demirez, OSTİM Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliğini kazandım. Bu üniversiteyi tercih etmemdeki en büyük etken sanayi içinde olmasıydı. Ve daha üniversite mezun olmadan birçok iş imkanı ve avantajlar sağlamasıydı. Bugün kayıt yaptırdık. Büyük bir heyecanla okulun açılmasını bekliyorum.